Şimdi yeni bir konu tartışma konusu başladı. Bu Galatasaraylı falan. Abi siz getirdiniz hakemi. E iki tane derbi kazanamadınız. Bırak derbi, hiçbir derbi kazanamadınız. Galatasaray kötü yakaladı mı? En formsuz halinde yakaladı mı Galatasaray'ı? Pozisyonun var mı? Muslera bir tane top çıkarttı. Başka? Hani sen galip gelmen lazım ya. Hani nerede pozisyonların abi? Tamam, üç tane arka arkaya korner kullandın, o kadar. E sen zaten kazanman lazım, bir şey yapman lazım. E çok formsuz bir Galatasaray'a karşı oynadın. E sahada ne, ne varlık gösterdin? E Beşiktaş en kötü zamanda yakaladın, kazandın mı? E sen derbi kazanamıyorsun. E yabancı hakemi getirdin. Ben okeyim, ben çok beğendim. Söyledim zaten, defalarca da söyledim. Fahiş bir hatası olmadı. Ama şimdi konu değişti. Şimdi de bu hakem Galatasaraylı, bu, bunun başlayacağız bu tartışma. Bir sezonu bitirelim istiyorsan artık bir. Ama sen gelip burada altı puan farkla gelip yedi puan farkla evine dönüyorsun. Ben öyle düşünüyorum. Bunları saha içinde kimse konuşmuyor. Tamam, Okan Hoca öyle bir şey demiş olabilir de. Ama sen futbolu, futboldan bahsettin. Fenerbahçe tamam belki daha iyi bir görüntüsü vardı. Ama zaten formda bir Fenerbahçe geldi. Formda bir Fenerbahçe ile oynadı Galatasaray. E nerede varlık gösterdin? Kaç tane pozisyon saydın? Risk aldı Mourinho. Dzeko'yu çıkartıp risk aldı mı? Üç.
seksen üçte Talisca'yı aldı.
Risk aldın mı? Üç forvete döndün mü? Dönmedin. E Okan Hoca da